Başkomiserim.
Vay Selim, ne haber?
Ne haber? İyidir.
Aa, sahaflardan geliyorum ya.
Hayırdır?
Baksana ne kadar güzel albümler. Çizgi romanlar.
Vay ne güzelmiş ya. İyi. Bir gün beraber gidelim. Ben de belki Zeynep'e alırım birkaç tane.
Zeynep'in pikabı var mı?
Yok.
Senin?
Benim var. Ya vardı işte. O da dededen kalma. Yadigar. Şimdi onu vereyim desem ne bileyim bir garip hissedeceğim kendimi. Hem ben dinleyemem. Ya biz en iyisi Zeynep'le evlenelim. Ortada aynı pikapta buluşuruz.
Bayağı bir geleceği görüyorsun sen.
Evet.
Merkez 45-25.
45-25 dinlemede.
Etiler Tepecik Yolu numara 48'de şüpheli ölüm vakası. Adresi tekrar ediyorum. Etiler Tepecik Yolu numara 48.
Anlaşıldı merkez. Hemen olay yerine intikal ediyoruz.
Nurşen Başaran, 1971 İstanbul doğumlu. Üniversite hocaymış. Kızı sabah eve geldiğinde bu halde bulmuş.
Kız nerede peki?
Yukarıda tutuyoruz komiserim. Kapı ve pencerelerde zorlama yok başkomiserim.
Etrafta herhangi bir boğuşma izi de yok.
Hem de hiçbir yerde yok başkomiserim. Göğsüne delici bir cisim batırılarak öldürülmüş. Ancak evde tek damla kan lekesi yok.
Gülşen Başaran, 22 yaşında, maktulün kızı.
Başınız sağ olsun.
İnanamıyorum. Nasıl oldu anlamıyorum.
Başkomiserim,
Ne oldu?
bir kimlik buldum.
Sevgi Durak. Nerede buldun?
Cesedin altında.
Geçen hafta kavga ettik. Bağırdı bana. Ben de arkadaşıma gittim kalmaya. Hepsi benim yüzümden. Evde olsaydım.
Başınız sağ olsun. Tanıyor musunuz?
Sevgi teyze. Annemin çok yakın arkadaşı olur.
Evini biliyor musunuz?
Önce Nurşen, şimdi Sevgi. Bu iş iyice canım sıkmaya başladı.
Benim de. Arzu Gündoğan.
Bir tane daha kurbanımız var yani.
Umarım başka kimlik bulmayız. 45-25 merkez.
Merkez dinlemede.
Bir adres tespiti istiyoruz.
Dinliyorum.
Arzu Gündoğan'ın adresini öğrenen Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim hemen kadının evine gittiler.
Arzu Hanım.
Ateş etme.
Sakin.
Ateş etme.
Ambulansa ve olay yeri incelemeye haber verin çabuk.
Vallahi benim suçum yok. Yemin ederim suçum yok komiserim.
Yeter lan. Papağan gibi bık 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 aynı şeyi tekrarlayıp durma.
Maalesef ölmüş.
Vallahi benim suçum yok komiserim.
Lan! Ne dedim ben sana şimdi? Sus. Bir kurbanımız daha mı var?
Sanmıyorum Selim. Bu Nurşen'in kimliği.
Niye öldürdün lan kadınları? He?
Vallahi ben bir şey yapmadım komiserim. Geldiğimde ölmüştü.
Bana bak, yalan söyleme şimdi, kırdırtma bana ağzını.
Masumum ben komiserim. Yemin ediyorum masumum.
Yalan söyleme lan. Kıracağım şimdi kafanı senin burada. Tamam hop hop.
Hayda. Hiçbir şey yapmadım ben. Dokunmadım bile, gördünüz yani. Of, al başına bela şimdi, yok polis dövdü, vurdu kırdı falan. Şş, kalk lan. Alo kalk.
Üflemen yetiyor Selim. <laughs>
Kendine gel lan.
Üç kadının da durumu aynı başkomiserim. İşimize yarayacak önemli bir şey tespit edemedik.
Umarım parmak izi ve DNA'lardan bir şey çıkar.
Umarım başkomiserim. Her yeri titizlikle arıyoruz başkomiserim. Şimdilik söyleyebileceğim tek şey bu kadınların hiçbiri evlerinde öldürülmemiş.
Sağ olun komiserim.
Hasan Ödemiş, 34 yaşında.
Ne diye bayılmış numarası yapıyorsun lan bize? He? Salak mı var oğlum senin karşında?
Numara mı? Yok komiserim, ne numarası?
Bana böyle çifter çifter söyleyip lafları beni yorma. Anladın mı?
Anladım komiserim. Anladım tabii.
Nereden tanıyorsun sen bu Arzu Hanım'ı?
Sevgilim olur kendisi. Yani olurdu.
Hiç öyle sevgilisini kaybetmiş birine benzemiyorsun. İnsan üzülür lan biraz.
Şoktayım ondan komiserim. Yoksa çok üzülüyorum.
Allah şokta olduğunu da senin gibi lafla anlatana ilk defa rastlıyorum. Cins misin oğlum sen? Salağa yatma bana.
Yapmayın komiserim. Ağlayacağım şimdi.
Niye öldürdün lan bu kadınları?
Hangi kadınları komiserim?
Arzu, Sevgi, Nurşen. Hepsini aynı şekilde öldürmüşsün işte.
Nurşen? Ben kimseyi öldürmedim komiserim.